Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ayakta kalmaya çalışıyorum. İnşaatta olan bir evim var, madeni falan bir şeyler toplamaya çalışacağım. Şimdi başlayalım videoya. Şimdi evimi göstereyim şurada. Evim nerede? <laughs> Evim şuralarda bir yerdeydi, denizin üstünde. Şöyle bir gidelim bakalım. Niye zıplamıyor? Bilgisayar bu. Tamam, şimdi buralarda bir yerde evim vardı da nereye gitti? Ha tamam. Şurada daha inşaat da bitmedi. Şurada kum taşları, beyaz çimento falan. Burada <laughs> bir meşale. Meşale gibi. Köyüm burada. Demir golemsiz bir köy. Gördüğünüz gibi sadece biraz köylüler var. Merhaba köylü. <clears throat> Şimdi bir madene gidelim. Ama önce bir eşyalar yapmam gerekiyor. Köylü şuradan ya. Teşekkür etti herhalde. Neyse şöyle bir odun kırmaya başlayalım. Kır kır. <clears throat> Ben geldi. Aslında benim crafting table'ım var elimde. Ama onu kaybettim. <clears throat> Şimdi nerede? Buralardaydı değil mi? Değil mi? Yok. Buralardaydı. Evimi kaybettim. Şimdi evimi kaybettim. Bu arada arkamı gördünüz mü? Irkımız Türkiye. Arkamda Türk şeyi var. Türkiye neydi? <laughs> Türk bayrağı. Şimdi evim herhalde şurada. Şöyle gidelim hemen. Şimdi odunları çubuk yapıp böyle kazma mıdır nedir öyle şeyler yapacağım. Bu ne yok. Köyde işte konaklıyoruz öyle. Bu mu? Evimi kaybettim, Allah korusun. Evim. Canım evim neredesin? Evim. Evim. Evim nerede? Evim yok. Neyse, gördünüz mü? Evim herhalde şu yukarılardaydı ya. Bir bakayım. Bu mu? Yok. Kapılar işte kapalı bırak. Herhalde bu benimdi ya. Bu muydu? Bu da. Ha buydu. Şimdi crafting table'ıma gideyim. Şuradan bir böyle meşe tahtası yapayım. Şu yanlış yerlere koydum. Özür dilerim. Neyse artık. Çubuk da aldık. Koyalım. Şimdi Ha. Ya yeter. Ha. Şimdi odun falan yapalım. İşte odun kazma. Şöyle koyalım. Şuraya da. Evet. Lan balta yap. Balta ne alaka? Balta yapmadım ki. Ha. Şimdi kazmamızı yaptık. Balta da yapayım. Balta da ne olmuyor. Balta da yaptık. Ah, odunumuz kalmadı. Biraz da odun toplayalım. Bir de yağmur yağıyor. Yağmurlar beni rahatsız ediyor ya. Kapat kapıyı. Çekilmesin köylüm ya. Arkadaşlar videonun bir yerinde aksaklık oldu. Orayı kesmek zorunda kaldık. Şimdi en son civciv çıkacak mı yumurtadan onu test edecektik. Şimdi atıyorum. 1, 2, 3. Attım. Atamam. Özür dilerim. Atamam ya. Dur, alayım, nereye gitti yumurta? Şöyle atayım bu atayım. Ah, attım. Yumurta çıkmadı. İşte yumurta derken civciv. Civciv çıkmadı. Yanlışlıkla bazı düğmelere basabiliyorum. Şimdi madene inecektik. Benim evimi kaybettim. Şimdi bir eve gideceğiz. Ev ha şuralarda bir yerde. Ev herhalde şu muydu? Oydu oydu. He, oydu. Şimdi gidelim yavaş yavaş. Oradan bir şeyimizi alalım. Aslında ne alaka? Ben buraya evim değil. Bir dakika ya, kazma. Lan ne oluyor? Allah. Saldırıya uğradık. Saldırıya uğradık biz. Git seni pis canavarcık. Git lan. Allah. Tamam tamam dur. Tamam tamam tamam. Oğlum yeter. Yeter, bir canım kaldı. Arkadaşlar saldırıya uğradık. Yanlışlıkla. Gece olmuş, farkında değilim. Aa, bak bak orada ya. Keşke yanımda crafting table falan olsa. Canım nasıl dolacak şimdi? Acıktım bile. Ah, bekleyeceğiz işte. Sabahını kes, tamam mı? Gündüz olana kadar bekleyeceğiz.
Tamam sağ ol. Kötü adamlar yok.
Oğlum ben başka eve girdim.
Tamam.
Arkadaşlar gece olmuştu. Gündüz olmasına kadar bekledim. Şimdi dışarıya çıkabilirim. Şimdi yanlışa bastım. Neye basıyorduk? Ha tamam. Çıkalım şimdi dışarıya şöyle. Çıktık. Şimdi madene gidecektik. Ama biraz taş falan kasmamız gerekiyor. Ama zaten madene inince taş buluruz. Sandığın yanında kırarız. Aa yine yumurta. Alayım mı? Ya da yok almayayım ya, yeter. Şimdi bir yeri alta doğru kazayım mı? İnşallah lava düşmem arkadaşlar. Ama biraz yemek falan bulmam gerekiyor önce. Merhaba tavuk. Dur. Bak seni baltayla öldüreceğim. Tekte vurdum. Şimdi ikiyi şöyle yiyelim. Ye. Ye. Yiyorum. Tamam. Ama canım artmayacak. Niye yedim ki? Aa attı. Bu ne? Balık. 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 Balık size vuramıyorum. Ha vurdum. Neyse. Şöyle bir maden falan bulmaya çalışalım. Mağara bulalım. Ama alta doğru kazmayacağım. Alta doğru kazarsak şimdi lava mava düşeriz. Aa tatlı orman meyvesi. Hemen onları alacağım. Evet. Tatlı orman meyvesi. Alacağım onları. Dur dikeni var mı acaba? Dikeni var diyorlar ama aldım. Hatta <laughs> direkt aldım. Allah Allah Allah. Dikeni varmış ya. <laughs> Dikeni var diyorlarmış. Doğruymuş. Şöyle yiyelim. İnşallah canımız artar. Bana. Ektim mi lan? Ektim herhalde. Suda yiyeceğim. Allah Allah Allah. Herhalde şeyin üstündeyim. Oh dikenin üstün. Tamam. Şöyle de yedik meyvelerimizi. Mağara bulacaktık en son. Nasıl zıplayacağım ya? <clears throat> Tamam zıplayabildik. Şimdi o ne? Sandık mı? Bir dakika. Yanlış görmüş olmam %90. Aa lama. Merhaba lama. Merhaba. Vurma. Allah tükürüyor. Hayırdır sen? Sen kime tükürüyorsun? Dur. Dur seni baltayla vurma ama. Allah ne vuruyorsun pislik. Ha? Ne tükürüyorsun? Aa. Hadi götür beni. Dur ya ben madene gidecektim. Bırak ya. Ha aferin. Tamam ben gidiyorum. Aa maden. Maden buldum Allah.
Maden değilmiş. Kazılmış bir yer işte. Ne güzel kazmışlar. Köylüler midir nedir? Oğlum dur. Ha. Avatara dedim size demedim. Şöyle gidelim, mağara buldum mu? Bana mı öyle geliyor? Bulmuşumdur. Oh! Görmedim, özür dilerim. Hemen. Ama nasıl hızlı yüzeceğim ben? Hemen bazıları hemen hızlı yüzüyor, ben yüzemiyorum. Nasıl oluyor? Ah, yavaş yavaş böyle batamamaya çalışıyorum. Ne oluyor? Bizden mi geldi? Neyse şöyle gidelim. Ay kömür. İşimize yarar. Şöyle alalım. Yanlışa bastım. Ha. Kömür de işimize yarar yemek pişirmek için. Kır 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 kır. Tamam. Bir tane yok. Şöyle taş falan da kıralım. Taşlardan da böyle set falan yaparız. Ama odunum yok. Niye odun almadım ki? Biraz odun alsam mı ya? Alayım ya. Ne olur ne olmaz. Şöyle gideyim. Allah. Nereye geldim ben? Dur ya, niye çıkmıyor? Ha, az kalsın boğuluyorduk. Şöyle. Tamam. Şöyle. Arkadaşlar yine kestik. Şimdi odun bulacaktık. Odun zaten arkalarda, hemen bir gidelim. Şöyle. Niye batıyorum ben? Şöyle de gidelim, görünmüyor zaten. Aslında boğulabilme şeyimiz var. Keşke. Şöyle gidelim. O ne? Ahtapot. Ahtapotlar merhaba. Böyle gidelim. O ne? Sizi çubuk sandım. Şöyle yavaş yavaş gidiyoruz işte 10 saate. Ay, yoruldum. Şöyle yavaş yavaş işte. Yavaş yavaş gidince ben niye? Bir de acık ah kurt alamıyorum. Merhaba kurt. Kurt musun köpek misin? Öyle gidiyoruz. Ya bağırma ya. Bana saldırma durduk yere, tamam mı? Şöyle baltamızı alalım elimize. Kıralım. Çubuk falan yapacağım. Ama şeyden çubuk çıkabilir. Ölü bitki. Ölü bitkileri de kazalım işte. Çıkmadı. Bulalım işte ya bir şeyler. Neyse bunlardan alalım. Kırıl. Kır. Yanlışlıkla soydum. Ama bunu kırmayacağım. Ya da kır ya, ne farkı var. Şunu da. Hepsini yapalım. Hepsini kazıyorum.
Tamam. Şimdi zaten şey yapalım. Çubuk yapabileyim diye böyle yaptım. Bayağı bir çubuk yapmak istiyorum. Taşım var. İşte. Şimdi bir crafting table mı yapsam? Evet. Crafting table'ımızı yapalım. Ladin tahtasını alalım şöyle. Bir tane yeter. Crafting table'a koy şunu. Koy koy koy. Koy koy. Tamam. Şöyle ne yaptım? Niye koyamıyorum lan? Ha, tamam. Çalışma masamız hayırlı uğurlu olsun. Şimdi şöyle çalışma masamızı koyalım. Tamam. Şimdi odunlarla yine ladin kütüğü yapalım. Koy koy. Alalım şöyle. Bas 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 bas. Tamam. Şimdi ne yapacaktık? Bir ton çubuk. Ama 8 tane yeter. Çünkü aslında yok ya, bir sürü yapayım. Zaten taş alacağım. Tamam. Koy direkt. Ha, direkt koyuluyormuş. Şimdi taş kazma, taş kılıç, taş balta falan filan yapalım. Böyle ilk bir taş kazma yapalım. Koy şunu bir dakika. Tamam. Şimdi bir tane daha taş kazma yapabiliyoruz da almıyor. Diğerini de balta mı yapıyor? Evet. Şimdi alalım şunu. Şunu böyle koyalım. Şimdi şuraları da çubuk koyunca ne yaptım? Koyunca taş baltamız hazır. Bir tane kaldı. Bari kürek yapayım. Küreklerden de toprağı falan kurarız. Yani kırarız. Şunları da atalım gitsin şöyle. Git. Sen de git baltacık. Tahta balta. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi en son taş kazma falan almıştık. Ama en son odun kırıyorduk da yok. Eşyalar yapıyorduk. Madene inecektik. Şöyle madene inmeye başlayalım. Şöyle dur, içine girmem gerekiyor. Tamam. Böyle gidelim. Hızlı hızlı. İnşallah lava düşmem ha. Madeni bulana kadar gidelim. Yavaş yavaş.
Altıma hiç maden şey çıkmazsa Bedrock'a kadar gitmeyelim de katman kayası gidersek o ne dur. Bir anda demir buldum sandım. Taş mı katacağım şimdi? Ya maden niye yok? Şöyle bir yanlara bakalım. Abi bu ne? Bu ne ya? Ha, kar topu. Neyse, ihtiyacımız yok. Öyle gidelim yavaş yavaş. Of. Ne zaman gideceğiz ya? Çok kazmadık mı ya? Birazcık da buralara falan gidelim arkadaşlar. Ya da maden bulsam daha iyiydi ya. Yukarıya mı çıksam acaba? Aa, su buldum, dur. Ne alaka? Dur, altında bir şeyler var. O ne? Balıklar var ya. Dur ya, kırayım. Nerede lan kazma? Ha. Kazmamın şeyi bitmek üzere ya. Yeni şey mi yapsam kazma? Allah, suya düşüyordum. Bence yeni şey yapalım. Yeni şeyler. Yeni kazma falan. Nerede? Taşlar var. Çubuklarım da burada. Çubuklarımızı şöyle koyalım. Tamam. Şimdi kazma yapalım. Şöyle. Ne yaptım lan ben? Dur bir dakika arkadaşlar. Tamam. Şimdi taş kazmamızı alabiliriz. Şunun yerine koy. Şunu da at gitsin. Şimdi yine mi aldık aynısını? Gitsene ya. Seni isteyen yok. Canım bitti bitecek. Neyse, atarız sonradan. Şimdi şunları alalım. Şöyle ne yapıyorum? Şey yapalım, kılıç mılıç. Şey, eğer şey olursa arkadaşlar, nasıl koyuyorduk? Ha, şöyle. Şimdi şuraya bunu koysana. Bunu da bunu koy. Şöyle. Bunu lan hepsini aldım. Neyse, şöyle de alalım işte. Koy şunu. Al. Tamam. Şimdi bir şey atalım da bunu. Şunu. Çıkalım şuna. At. At gitsin. At gitsin. Tamam. Şimdi şeyimizi de alalım. Çalışma masamızı.
Şimdi kazmamızı aldık. Yola devam ediyoruz. Keşke kömürümüz varmış. Meşale falan yapacağım arkadaşlar. Ama sonradan yapabilirim. Ama şu anda pek karanlık değil ya bence. Neyse gidelim. Çakıl falan düşmesin de. Madene gitmem gerekiyor ya benim arkadaşlar. Şu denizin altında ne var ki? Bir şey de yokmuş. Şöyle çıkalım. Dur ya, yanlış şeylere basıyorum ha. Şimdi yukarıya çıkacaktım değil mi? Şurası. Bir şeyimizi alalım. 64 kırık taş. Çok toplamışız. Şöyle direkt alsana ya. Hı, aldık. Şeyden değiştirelim toprakla. Allah. Şunu da koyalım. Şimdi kırık taşlardan da çıkalım. Tamam. Şimdi yavaş yavaş çıkalım. Niye koyulmuyor? Şöyle mi? Şöyle çıkıyoruz. Niye çıkamıyor? Niye olmuyor? Olmuyor arkadaşlar ya. Biraz daha şöyle geriye çıksam. Zıplayamıyor bu sefer de ya. Niye olmuyor? Bir dakika. Niye olmuyor? Şuraya doğru şöyle. Ha. Allah şükür. Çıkalım. Niye olmuyor? Oğlum yavaş yavaş koyacağım herhalde arkadaşlar ya. Şöyle. Niye olmuyor? Arkadaşlar bir saate çıkarız. Niye basılmıyor? Az önce yapıyordum. Arkadaşlar bir çıkıp geliyorum.